Kalça ağrıları her yaş grubunda farklı farklı hastalıklardan ortaya çıkar. Özellikle altı ile on yaş arası çocuklarda kalça kemiğinin erimesi sonucunda topallamayla kendini gösteren bir hastalık grubu vardır. Daha sonra özellikle şişman çocuklarda, on iki on beş yaş arası çocuklarda uyluk kemiğinin baş kısmındaki büyüme kıkırdağının kayması sonucunda ortaya çıkan ikinci bir ağrılı kalça problemi söz konusudur. Ondan sonra yaklaşık yirmi otuz yaşlarda erken dönemde kalça ağrılarının en büyük nedenlerinden bir tanesi kalça gelişim geriliğidir. Yani kalça ekleminin oluşmasındaki bir takım kusurlara bağlıdır. Bu arada her yaş grubunda görülebilecek bir şey, kalça kemiğinde kanlanmanın durmasına bağlı olarak kemiğin çürümesi şeklinde isimlendirebileceğimiz avasküler nekroz adını verdiğimiz tıpta bir hastalık grubudur. Bu her yaşta olabilir. Çeşitli nedenlerden olabilir. Özellikle kortizon, uzun süre kortizon kullanan hastalarda, derin su dalgıçlarında, ileri derecede alkol alanlarda, kanında pıhtılaşma problemi olan kişilerde, ileri derecede e, total lipid yüksekliği olan kişilerde, kolesterol yüksekliği olan kişilerde bu görülebilmektedir. Burada da çocuklarda aynen küçük çocuklarda olduğu gibi uyluk kemiğinin baş kısmının kanlanması durduğu için kemik ölümü gerçekleşir ve kemik çürür, yumuşar. Dolayısıyla şekli bozulur, deforme olur ve hasta bu kalçasını sağlıklı bir şekilde kullanma şansına sahip olmaz ve e, ameliyatla ancak bu hastalar tedavi edilebilirler. Bir başka ağrı nedeni özellikle kırk beş elli yaştan sonra ortaya çıkan, sinsi bir şekilde ortaya çıkan kalça kireçlenmesi ismini verdiğimiz kalça kıkırdağındaki bozuklukla e, gözükür. Bu da e, çok geniş bir hasta grubunu ilgilendiren ve e, her geçen sene şiddetini arttıran, eklem hareketlerini kısıtlayan, yürüme mesafesini kısaltan bir hastalıktır.